Hepinize merhaba canlarım. Gördüğünüz gibi wow, gördüğünüz gibi yine bakın ne oluyor. Bakın ne oynuyoruz. Ve gördüğünüz üzere bugün Minecraft oynuyoruz. Çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de yani niye çekmeyeyim diyorum yani ne yapabilirim. Bu yüzden bugün Minecraft çekiyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim o zaman. Hadi kendinize iyi bakın. Let's go. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Ve tamam. Arkadaşlar ama bu biraz sahte bir Minecraft ama bu Minecraft tabii çok gerçek. Bu da gerçekçi. Mesela gördüğünüz gibi çimler böyle sallanıyor böyle. Uhu. Burada tohum da çıktı. Yani bunun gibi şeyler olabiliyor. Mesela şöyle bir şey. Aha bak mesela burada ne bulduk? Bal kabağı. Bu bal kabakları bugün işimize yarayacak çünkü arkadaşlar bugün şöyle bir şey var. Bugün istediğimiz bakırdan alet yapabiliyoruz yani. Öyle derken mesela bakır set yapabiliyoruz. Veya bakırdan bir golem yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani çok güzel şeyler var bugün. Bakırdan güzel şeyler yapabiliyoruz. O zaman şöyle birazcık bal kabağı toplayalım. Ne olur olmaz yani. Emirhan CTR abişi topluyoruz. Yaşasın ırkımız. Neyse o zaman bizim başlasın mesai. Gördüğünüz gibi ben biraz ağaç toplayıp geliyorum. Tamamdır. İlk kazmamızı yaptık. Şimdi alttan şöyle güzelce bir taş toplayalım. Şöyle. Heh, tamam. 1, 2, yani neden sayıyorsam zaten altta gözüküyor. Şöyle kıralım. Kır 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 kır. Şimdi şunlarla hemen bir aletlerimizi yapalım. Şöyle tamam. Şu an diyeceksiniz ki neden böyle de şey yapıyorsunuz arkadaşlar. İlk kasılmamız lazım. Yoksa biz zart zurt olduk ya şu an ilkten. Yani kasılmak şu an en önemli şey. Şöyle mecburen kılıç da yapalım ya. Neden? Gece mece olunca zart zurt olmayalım. Yoksa biteriz. Şöyle bal kabaklarından bir şey yapabiliyor muyduk ya? Tohum boğum yapabiliyoruz o kadar. Neyse. Demir golem olmadı. Hallederiz öyle bakır golem gibi şeyleri. Şöyle çıkalım da Allah aşkına nefret ediyorum şöyle şeylerden. Lan toprak gelmedi. Dur ben ne olur olmaz koyacağım bu toprağa. O zaman gidelim şimdi biraz yemek ihtiyacımızı karşılayalım. İnekçik üzgünüm. Bam. Dur yapamadım. Öldüremedim. Dış dış dış. Üzgünüm. Bunlar sayesinde böyle şey de yapabiliyoruz da. Anam! Bebek lama. Ne yapıyorsun lan? Tipe bak. Tipe bak ya.
Acı yerim. Baba baba. Küçük enişte ya. Vallahi. Aha, bir tane de güzel bir koyun. Bunlar sayesinde ama yünü şey değil. Yani yünü evet belki şey olsaydı yani beyaz olsaydı yapabilirdik. İyi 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 iyi. Hadi bakalım. Dışk. Bir dakika ya, su efekti mi de var? Şöyle bam. Yok, su efekti de yok. Neyse. Eşek meşek var. Eşek. Aha. Bulduk bir inekçik daha. Bismillah. Allahu Ekber. Hep videodayken böyle kasıyor. Bizi rezil ediyorsun. Ağzına tükürdü bir şeye. Gidiyoruz. Bam. Köy buldum. Aha, orada köy vardı. Köy bulduk. Uhu. Beni bekleyin uzun burunlu köylüler. Oo bak, biraz zengin gibi köye benziyor. Hani derler ya, ucuz malın fiyakası yoktur. Bam. Tek attık. Çok güzel bir güzel. Valla köy de fena değil ya. Umarım güzel sandıklar çıkar mesela. İlk sandıklı evimizi bulduk. Yemek ihtiyaçlarımızı da buradan karşılayabiliriz ama köylerle pek uğraşmak istemiyorum. Aha. Yatağı da aslında burada karşılayabilirdik ama gerek yok. Bam. Çok güzel. Şimdi şurayı kıralım. Bir çitimiz de oldu. O ekmek şeyi ama gerek yok. Benim şu anlık yemeğim var. Şimdi inventörü düzenleyelim, inventörü. D, D. Her şeyin bir D'si veya aması vardır. Aa, mesela demir golem. Ya oyun kasma. Evet, şimdi bu demir golemi bir güzel haşlama börek yapacağım. Ama blok yok. Çok güzel. Üzgünüm ama tezgahlarınızı kıracağım. Şöyle. Oh. Maşallah. Şimdi gel buraya. Demir golem. Ya oğlum oyun donma, vallahi rezil oluruz. Ya. Dışk. Avramadım. Dışk. Kaç. Kaç. Kaçın. Kaçın dostlar. Üstüme zeylik. Ayrı dostlar. Şimdi ben oyun dolarken hele böyle şeylerde hiç iyi değilimdir. Gel oğlum gel, teşkele yapma.
Şöyle şurayı da kıralım da bizi şöyle şeyler yapmasın. Evet, kırdık şimdi. Gelelim dayı oğluna da, senin gözlerin neden kırmızı değil lan? Tövbe. Dış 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 dış. Oo güzel. 3 mü? Ayıp oldu ya. Üf, 3 taneyle o zaman kazma mazma yaparız. Neyse. Aa, crafting table. Ben neden bu kadar şaşırdım ya? Tövbe. Ben galiba fakirim. Evet, artık şu taş kazmayı da fırlatabiliriz. Umurumda değilsin, üzgünüm. Hadi bay bay. Böyle. Bam. Hadi o zaman da. Aa, ne yapıyoruz? Tavukçuklar. Tavukları severim. Aha. Demiştim, bende tohum var. Güzel tavuklar ya. Tavukları seviyorum ha. Kerata. Keratalar. Aa. Ya bakıyorum lan kerata. Ağzını yiyeyim. Neyse. Valla güzel bir gündü. Şöyle. Ha, şimdi yatmamız lazım. Gece oluyor ya. Neden? Aa! La yağmur da yağıyor. Yağmurdan oyun kaslıyor. Neyse ben uyuyacağım ya. Lan gece de oldu. Şimdi kafamıza tükürürler. Şöyle üzgünüm köylüler. Kardeşim sen iyisin artık, bu köyün kralı benim. Benim lan bu köyün kralı. Artık köyün kralını da olduğumuza göre çok daha havalıyız yani. Yağmur durdu mu? Neyse, Allah'ın bereketidir yağmur. Şöyle uhu, gelin buraya. Dur bir ya, burada kapı da varmış. Ben neden hayvanlık yapıyorum? Çıkın da dostlar, çıkın. Şimdi. Kerata sen burada ne yapıyorsun? Geçsene bunların yanına. Dur seni de buraya da açalım ha. Çıksınlar hayvanlar ya. Burada köylere şimdi. Bak şunu şöyle yapmazsa. Abicim bunlar benim olabilir mi? Abicim bak bunlar benim olabilir mi? Adama vurursam. Gel lan buraya. Gel buraya. Bana bak oğlum. Aha bir 15 şeye pancara oğlum, sende zaten 15'ten fazla pancar var ya. Şerefsiz ya. Neyse. Anam ne yapıyorsun? Çok tatlı, bizim Pumba'ya benziyor. Neyse. Şunu yapmazsam olmazdı. Bugün biraz kötülük yapacağım. Üzgünüm.
Ya abicim yeterince yok mu sizde? Uhu bam. Abi öyle neden yere bakıyorsun? Adam overtake'e girdi. Abi sen bir rahatla. Üzgünüm, biraz kan çıktı da özür dilerim. Burada şeker şeyi var. Şeker yemem ben ya. Umarım komaya girmem. Allah'ım. Şimdi arkadaşlar biz bir madene girelim. Asıl olayımıza başlayalım. Tabii ki de bakır bulmak. Ben bir şeyler bulup geliyorum. Gelerim, gelermek. Evet, şu an direkt yani gelirken bakır buldum. Hemen videoyu açtım. Şöyle kıralım. Kır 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 kır. Kır. Evet arkadaşlar, bu bakırları diyeceksiniz ki tabii çiğ çiğ yapmayacağım. Yani çiğ derken biraz aklıma şey geliyor. Evet, çiğ derken yani şey anlamında, ham anlamında ham. Yani hamı da bilmeyenler varsa Minecraft oynayanlar yazıklar olsun yani Minecraft oynamıyordur demektir. Şöyle kıralım. Aa, kömür bakın arkadaşlar. Kömür işe yarar. Kır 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 kır. Ya Allah aşkına. Bu ne ya? Ya ben bunu nasıl kıracağım? Şimdi arkadaşlar bir saat. Aa! Allahu Ekber, öldü. Ne oldu li? Tövbe estağfurullah. Altıma yaptım. Allah aşkına. Direkt karşıma ne çıktı? Vallahi. Abi biraz şoktayım ben. O kadar şey bulmuştum. Neyse. En azından şimdi arkadaşlar ben bir eve çökeceğim. Bak bu ev güzel gibi. Abicim bundan sonra bu ev benim. Hadi bay bay. Seni gebertmem gerekecek. Şöyle. Geber. Hadi işte. Bay bay. Yengeye selamım var. <laughs> Allah. Neyse arkadaşlar, burada güzel şeylerimiz var. Abi oyun donmaz lütfen. Allah aşkına arkadaşlar. Anne videoda sesin çıktı, sesin. Arkadaşlar burada siz burada pek aldırış etmeyin. Aile şeyleri. <laughs> Evet. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ha oğlum ya, buradaymış benim çalışma masam. Buraya koyalım. Hop. Artık bir neyimiz var? Ocağımız var. Ya ben neden salakça konuşuyorum? Çünkü şunları bir kıralım. Artık bu, bak bu boş şeyleri kıracağım.
La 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 li la. Of. Şimdi arkadaşlar sandık yapacağım. Sandık yapmak için ağacım yok. Çok güzel. Perfect. Allah'ım. Allah'ım. Şurayı bir kıralım. Ben her zaman camları kırar, öyle onun yerine ocak koyarım. Bunu bilin arkadaşlar. Ya şöyle. Şunu koyalım. Şöyle. Ağaç mağaç koyarız. Öyle. Ya öf. Arkadaşlar şunu kır. Yani sonuçta ben buradaki köylüyü güzel fırçaladım. Bu yüzden yani almakta sıkıntı yok. Gezemem uşak, ben gezem. Uşak ne yaparsın arkadaşlar, uçalım. Eve uçalım hadi hadi bam. Geldim geldim. Enver Baltacı'ya dönüştüm şaka. Ya bu ne? Şöyle. Ya. Şunu koyalım. Güzel. Şimdi bütün eşyalarımı buraya koyacağım. Tabii hepsini değil. Kazma mazma koy buralara. Şöyle yoruldum. Oh tamam. Şimdi elime alacaklarım. Birazcık patates alalım. Patates. Yarım kilo domates. Şunlarla tuşmuş yaparız. Yani tuş hallederiz şöyle. Ev için kendime bir kanki istiyorum. Kankiden şöyle bir acaba bakır kolem yapabiliyoruz. Ama yapmayacağım. Şunu şöyle bir halledelim. Bak oturabiliyor. Otursun. Şimdi abi oyun dondu. Ya. Bıktım. Arkadaşlar. Ya ben bir üç tane halledip geliyorum. Yani gelip ben çok fazla kasılıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bayağı ben geçtim. Bayağı bayağı ama. Böyle nasıl diyeyim, şey yaptım. Bakırlarla kılıçımı yaptım böyle. Bayağı bakır al, şu andaki bakırları aldım da. Abi kimsin ne yapayım? Neyse bir uyuyalım. Bayağı şey topladım arkadaşlar. Demir memir topladım şu an. Demirleri falan ısıtıyorum bakın şimdi. Bak. Demir kazmam burada. Doğrusu yeni bir demir kazma yaptım arkadaşlar. Kendime güzel şeyler yaptım. Şimdi set met yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi set. Kendime bakırdan bir set yapacağım. Çok yani canlıyım şöyle. Of. Çok iyi. Şimdi bunlarla bir güzel şey de yapalım. Bam.
Bunlarla da yapılıyor mu? Tam yapıldı. Tamam. Tam yetti. De. Şöyle. Ben biraz köyde yağmaladım. Ondan bunlar var. Evet. Şunları da koyalım. Arkadaşlar şunları. Arkadaşlar yeni kankim mi doğuracağım artık. Bu benim yeni kankim olacak. 3 2 1 o zaman bakır golem. Boy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir bakır golem. Yani çok tatlı. Diyeceksiniz ki bu ne lan? Bu Minecraft'ta var mı? Ama ben kendi modumla ekledim bunu. Tabi gerçekte de özel de yapılmış da. Bundan sonra senin adın Muhittin lan. Hadi bakalım Muhittin. Muhittin ne yapıyorsun oğlum? Neyse. Bu köyden uzaklaşmaz diye düşünüyorum. Zaten Muhittin'den bizim sandıkta daha bir sürü var yani. Muhittin kaybolursa yenisini canlandırırız ya. Aynı Muhittin'i. Derken ah Creeper. Geldi benim dayı oğlu. Nefret ettiğim dayı oğlu geldi. O! Ama çok güzel koruyor. Çok güzel koruyor arkadaşlar da. Ananı avradını. Ben sizin Creeper sevdanıza tüküreyim. Creeper'lardan kapı spot değildir. Creeper'lardan uzaklaşın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle iç çekişleri falan yapabilirim. Hastayım. Valla burnum falan çok tıkalı ya. Gripim. Aa, geliyor ya. Ağzına tükürdü bile evladı. Ya. Hayır. Neyse hızlı bir şey olmadı. Aa, gel gel gel. Gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Senin bir güzel var ya. Allah şaka yaptım abi. Oo bir sürü balık. Sağ ol Creeper bize hapsi tuttuğun için. Hapsi totemi, hapsi totemi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere biraz yağmalama vakti geldi. Yağmalama! Arkadaşlar, anne!
Asaf Pumba gidip gelip çikolata, çubuk kraker yiyor.
Arkadaşlar şey yapıyor. <laughs>
Asaf Pumba gidip gelip çubuk kraker yiyor.
Anne.
Çubuk krakeri nereden buluyor?
Arkadaşlar video arkasında bir güzel <laughs> annemle bir güzel alırdık. Allah aşkına söyledim ona da video olduğunu. <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Bir daha olmaz umarım. Siz buraya yok sayın. Neyse hadi. Yani hadi bay bay. Bu evin ağzına tüküreyim ya. Tam eve gelirken hararet tuttu.
Ya ben seni gibi kapının içine tüküreyim. Neyse de bak bu sefer ömürecek var, ömürecek. Gel buraya, ömürecek misin? Nasıl? Seni ömüreceğim şimdi. <laughs> Nasıl espriydi arkadaşlar? Hani ömürecek, ben seni ömüreceğim. He. He. Buraya kadar izleyin. Neyse. Arkadaşlar neyse. Yani bu kadar olsun. Ben sıkıldım ya. Neyse. Ya müjdemi isterim. Abone olun. Nasıl diyeyim? Bu aralar video çekemeyeceğim. Çok yani gripim. Aklıma video gelmiyor. Video varsa söyleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bir saniye. Şöyle. Suratımızı da bir değiştirelim. Şöyle video. Öndere. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın. Hiç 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 unutmayın. Gördüğünüz gibi artık bakır setiz. Yani bunun ikinci serisi gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz ama yani olmadı yeni bir dünya kurarız. Çünkü bu dünya pek iyi olmadı gibi size de yani. Daha direkt hayatta kalma özele olabilir. Şiere, gezele, nereden, ne oluyor ya? Öpülecek kimse alakalı mısın? Ya ağzına tükürdüm bir şey mi? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. O sırada ben de biraz pamuk yiyeyim. Yemiyorum. Hayır. Pamuksuz ben hayat yaşayamam. O zaman hamsiler için bu videoyu çektim. Arkadaşlar şaka maka abone olun. Hadi bye. Geronimo.